Evet çocuklar, Tesla Yayınları 5. denemesinin İngilizce sorularını beraber çözelim. Merak edenler biraz İngilizceden daha sonra yayına giriyor. Fakat fen sorularına da bakabilirler kanalımda. Which sentence is odd? Odd çocuklar tuhaf demek, tamam mı? Tuhaf. Yani bizim Türkçe ile kıyaslarsak hangi cümle paragrafın akışını bozmaktadır diyebiliriz, tamam mı? Tabi bilenler biliyordur, İngilizce'de biraz daha kelime anlamlarına ve açıklamalara giriyorum. O yüzden bazen 10 soruluk İngilizce denemesi 20 soruluk fen denemesinin daha uzun sürebiliyor. İngilizcesi iyi olanlar sadece bilemediği soruya baksınlar. Kötü olanlar benim tavsiyem tamamını izlesinler ve kelimeleri not alsınlar. Muhtemelen önceki yıllarda öğrenmemiş olabileceğiniz kelimeleri ben açıklamalarını veriyorum. I'm an adrenaline seeker. Burada seek aramak çocuklar. Seeker sondaki r c c oluyor. Türkçedeki karşılığı arayıcı. Arayıcı. Ben bir adrenalin arayıcısıyım. I prefer doing extreme sports. Ben ekstrem sporları yapmayı seviyorum. Like. Buradaki like sevmek değil çocuklar. Gibi demek, tamam mı? Gibi. Şunlar gibi diyor. Hang gliding, bungee jumping or scuba diving. Bunlar zaten çoğu Türkçe'de geçmiş. Bunlar gibi şeyleri seviyorum diyor. Bungee jumping tarzı bizim çoğunu bilmediğimiz adrenalinli sporlar. I prefer these challenging and enjoyable sports. Challenge mücadele demek çocuklar. Challenging mücadele edici. And enjoyable ve eğlendirici, eğlendirilebilir. Eğlenilebilir. Sports to. Ben bunları tercih ediyorum. I prefer bunları to. To neydi? E, A, Y, Y'ydı. Yani şunlara tavsiye ediyorum. Safer. Safe, safer. Daha güvenli sporlara tercih ediyorum bunları diyor.
I think these sports are dangerous and risky. I think, ben düşünürüm, bence. Bunu bence diye çeviririz. Bu sporlar tehlikeli ve riskli. Tamam. I love adrenaline because I feel the freedom when I am doing this sports. Ben adrenalini seviyorum çünkü ben özgürlüğü hissediyorum. Free, özgür, freedom. When, iken, dığında, I'm doing this sports. Bu sporları yaparken. Şimdi burada cümlenin akışını üçüncü veya gerçi geriden başladığını düşünürsek 5, 4. Dördüncü cümle bozuyor çocuklar. Çünkü 4'te diyor ki bence bu sporlar tehlikeli ve riskli diyor. Aslında bu sporları yapan birisi de böyle düşünebilir ama genel olarak bu sporları olumlarken diğer cümleler bu olumsuz yönünü söylemiştir. O yüzden cevap C şıkkıdır. Dördüncü cümledir. İkinci soruya bakalım. Which of the following question does not Esin ask Arzu? Bakın çocuklar, burada 3 tane soru var. 1, 2, 3. Şıklarda 4 tane var. Hangisini sormamıştır Esin? Does not ask. Esin Arzu'yu sormamıştır. Sky Sports. Bu hangisinin olabilir? What's your favorite sky sport? Zaten sky sport diye cevap vermiş. Bu olmaz. What kind of sports are you into? Hangi sporlara, hangi tür, çeşit, kind, çeşit demek. Hangi tür çeşit sporlara sen şeysin, meraklısın demiş olabilir. O da gökyüzü sporları, sky sports demiş olabilir. Bu gitti. A gitti. Pardon, B dedim bu. B gitti. Why do you like it? Şurada I demiş. I like hang gliding demiştir. O Sky Spor'un şeyini sormuştur. Ne türünü, what is your favorite sky sport? A da gitti buradan. Why do you like it? Niçin seviyorsun? Because. Bak, niçinli sorulara because diye cevap verilebilir. It's challenging. O mücadeleci. I like to push myself. Push çocuklar itmek. Kapılarda falan yazar. O yüzden en basit kelimelerdendir. Öğrenmeniz gerekir. What do you need for this sport?
Bu spor için neye ihtiyacın var? Yani ekipmanı sormuş. Onunla ilgili bir cevap yok. O yüzden cevap D şıkkıdır. Üçüncü soru. Which of the following questions does not complete the conversation? Konuşmayı, diyaloğu aşağıdaki sorulardan hangisi does not complete, tamamlamaz? Yani üç tanesi buraya uygun olacak. Bir tanesi uygun olmayacak. What do you think about social networking sites? Sosyal ağ siteleri hakkında ne düşünüyorsun? I think they are waste of time. Waste yazık, kayıp gibi bir şey yani. İsraf diyelim, israf. Time zaman zaten. Zaman israfı. Bence onlar zaman israfı diyor. Daha sonra işte o meşhur soruyu soruyor. I mean, mean anlamına gelmek ama burada ben kastediyorum demek istiyorum ki spending harcamak hours to post photos or something is unnecessary. Harcamak saatleri to yani EA post göndermeye, fotoğraflar ve başka bir şey göndermeye saatler harcamak unnecessary. Necessary gerekli, unnecessary gereksiz. You can do lots of activities without social networking sites. Tonlarca etkinlik yapabilirsin. Without, sız. With ile demekti. Without, sız. Yani bunun zıttı. Sosyal networking, sosyal ağ siteleri siz, onlarsız birçok şey yapabilirsin onlar olmadan. Burada ona göre bir şey söylemiş olacak. What do you mean by exactly? Exactly tam olarak demek. Tam olarak. Tam olarak ne söylemek istedin? Yani ne kastettin? Mean, I mean. Ben şunu kastettim. Bak uyuyor. A uyuyor. Sorry, I can't follow you. Üzgünüm, seni takip edemem.
Yani bu sanki uygun değil gibi, bakalım. Do you like spending hours on social networking sites? Sen saatler harcamayı sosyal ağ sitelerinde sever misin? Ya waste of time demiş zaten öncesinde. Bir de böyle do you diye sorulan sorularda genelde yes veya no. Yes I do, no I don't diye cevap verilir. Burada I mean deyip olayı açıklıyor. Bu değildir. Muhtemelen cevabımız bu. Can you explain, açıklayabilir misin? What it means. Bak burada do you mean? It means. Ne manaya geldiğini açıklayabilir misin diyor. Bu da olur. I can't follow you'yu da ite kaka oldururuz. Çünkü açıklıyor ya. Ben yani seni takip edemedim. Ne dediğini iyice anlayamadım anlamı çıkabilir oradan. C burada uyumsuzdur. Sürekli bu siteleri karalayan birine sen bunlarda vakit harcamayı seviyor musun diye sorulmaz. Evet, dördüncü soru. Which picture shows what Selin does on the internet? Hangi resim gösterir? What? Burada what, who, which, that veya herhangi bir burada virgül. Bu şimdiye kadarki şeyi açıklar. Tamam mı? Hangi resim gösterir? Selin'in internette yaptığını. Tamam mı? Ne yaptığını diye değil de yaptığını diye çevirmemiz lazım bunu. Selin internette ne yapıyormuş bu resimlere bakarak? I like buying something on the internet. Cevap B şıkkıdır. Bak alışveriş arabası var. Bu kolaymış. Who uses internet for educative purpose? Burada purpose çocuklar amaç. Tamam mı? Amaç. Educative, education'dan gelsin aklınıza. Eğitsel. Eğitim ya education. Educative, eğitsel. Eğitsel amaç için kullanıyor. Kim kullanıyor diyor eğitsel amaç için. I use the internet. Ben internet kullanırım. To keep in touch. Etkileşim halinde, iletişim halinde temas halinde kalmaya kullanırım diyor. With friends. Bu değil.
I use the internet to have fun. İnterneti eğlenmek için kullanırım. Bu da değil. I'm an internet addict. İnternet bağımlısıyım diyor. Bu da değil. I use it. Onu kullanırım. To watch videos. Videolar izlemeye. Play games. Oyunlar oynamaya. And post some photos on social networking sites. Ve göndermeye, postalamaya bazı fotoğrafları sosyal medya sitelerine. Bu da değildir. I use the internet. İnterneti kullanırım to practice. Practice, pratik yapmak, alıştırma yapmak, tamam mı? Alıştırma yapmak. My lessons, derslerimi practice yapmaya, pratik yapmaya. And learn English, İngilizce öğrenmeye. Bu neymiş? Bil. Bil A. Bil kullanıyormuş eğitim amaçlı. There are some disadvantages of smartphones. Disadvantages çocuklar dezavantaj, tamam mı? Olumsuz yönler, yani pros, cons diyoruz ya, conlar yani bunlar. Akıllı telefonların, smart akıllı demek, bazı dezavantajları var. It's dangerous for children. Çocuklar için tehlikelidir. When, dığında, they use it for hours. For hours saatlerce demektir. Saatlerce onlar onu kullandığında, yani çocuklar telefonu saatlerce kullandığında çocuklar için, for children, it's dangerous, tehlikelidir diyor. Now buying a smartphone is easy. Demek ki başka ülkede yaşıyorlar. Now buying a smartphone is easy. Şimdi bir akıllı telefonu almak kolay diyor. But, fakat, think twice, iki sefer düşün. Burada twice iki kere demektir, tamam mı? Once da bir kere. Twice iki kere. Ondan sonrası zaten three times, four times, five times diye gidiyor. Oradan sonrası düzenli. Before you buy them. Onları almadan önce iki sefer düşünün diyor. Kimi? Akıllı telefonları. Herhalde çocuğu almadan demek istiyor. Children, çocuklar, use them, onları kullanır. Mostly, çoğunlukla. Most, en çok, mostly, çoğunlukla.
Çoğunlukla. To play games, oyun oynamaya kullanır. They don't feel the time. Zamanı hissetmezler. The time passing. Zamanın geçişini hissetmezler. Feel hissetmek. Because çünkü they concentrate. Burada concentrate de çocuklar konsantre olmak. On the game. Oyuna konsantre olurlar. After a sleepless night. Burada less eki çocuklar sız demektir. Uykusuz bir geceden sonra. They can't focus. Burada concentrate gibi çocuklar fokuslanmak, odaklanmak. On their classes at school. Burada classes ders anlamında. Derslerini okulda şey yapamazlar, odaklanamazlar diyor uykusuz bir gecenin ardından. And also ve aynı zamanda they spend less time. Onlar daha az zaman harcar. With their family because aileleriyle çünkü mobile phones are their best friends. Taşınabilir telefonlar yani cep telefonları onların en iyi arkadaşıdır. What can be the best title of text? Title çocuklar başlık demek. Başlık. Text metin, bunu biliyoruz zaten. En iyi başlık metin için hangisi olabilir diyor. Metinin diyor. Ne olabilir? Pros of smartphones. Akıllı telefonların olumlu yanları, avantajları. Burada baştan zaten disadvantages demiş. O yüzden bu olmaz. Pros and cons. Avantajları ve dezavantajları smartphone'ların. O da değil, hep kötülemiş ve çocuklara bakan yönlerini söylemiş. Children with smartphones. Çocuklar cep telefonlarıyla, cep telefonlu çocuklar. Olabilir, bir D'ye bakalım. Cons of smartphones. Akıllı telefonların olumsuz yönleri. Bu da olabilir. Şimdi çocuklar ve cep telefonları olacak olsa biraz olumlu yönlerinden de bahseder. Yani daha objektif alır. O yüzden bence D'dir. Sırf olumsuz yönlerinden bahsetmiş. D olacaktır bunun cevabı.
Yedinci soru. Which of the following completes the dialogue? Diyaloğu ne tamamlar demiş. Aslında bu da diyalog değil de işte. Her şeyde olan hata burada da var yani diyalog. İki kişiyle olur. Konuşmayı diyelim. Metini fark etmez. I'm fond of having dinner with my family. Ben düşkünüm diyor. Evet. Fond of neydi? Düşkün olmak. Having dinner. Akşam yemeği yemeye. Ailemle. I love sitting around the table. Sitting oturmak. Ben oturmayı seviyorum. Around. Çevresinde, civarında. A table. Bir masanın çevresinde oturmayı seviyorum. And eating ve yemeği. Together. Evet, bu da bizim haftalar önce öğrendiğimiz bir kelimeydi. Birlikte. Beraber. With them. Onlarla birlikte yemeği seviyormuş. It is the best time. O en iyi zaman. Of the day for me. Benim için günün en iyi zamanı. My mom, benim annem, cooks delicious meals. Delicious lezzetli demek çocuklar. Lezzetli. Meal yemek. Every evening, her akşam. Soup. Main course. Burada main course'a dikkat edeceğiz çocuklar. Main ana demek zaten. Mesela main building falan vardır şeylerde. Ana bina falan derler büyük kompleks şeylerde, yapılarda. Main course ana yemek demek. Tamam mı çocuklar? Burada yani. And dessert tatlı are always ready for our dinner. Daima ready, hazırdır. Bizim akşam yemeğimiz için. I like her desserts. Ben onun tatlılarını seviyorum. Much. Çok seviyorum. Because nokta nokta. I like greasy food. Yağlı. Tamam mı? Yağlı yemekleri seviyorum. Bu değildir. Öyle olsa patates kızartması falan der. I'm a sweet tooth. Ben bir tatlı dişim. <laughs> Bu bir deyim çocuklar. Bu tatlı seven insanlar için söylenir. Tatlı sever diyelim. Bu olabilir. Tatlı severim diyebilir. I like bitter things. Bitter çikolatanın aklınıza gelsin. Bu bitter acı demektir. Tamam mı? Zaten İngilizce'de başka dilden geçmiştir. Ben acı şeyler seviyorum demiş. Bu değildir.
I don't like. Ben sevmem. Creamy food. Kremli yemek. Ama burada I like her desserts much demiş. Onun tatlılarını çok seviyorum. Because deyip onu açıklamış. O yüzden bunun cevabı bence B şıkkıdır. Ben bir tatlı severim diyordur. Which sentence is odd? Evet, bunu söylemiştik. Birinci soruda mı geçmişti? Neydi? Sıra dışı olan. Yani cümlenin akışına, paragrafın akışına uygun olmayanı seçeceğiz. There are some purposes to phone a call centers. Purpose'ı da demiştik daha önceki sorularda. Amaç. Bazı amaçlar vardır demiş. To phone. Burada phone call anlamında, aramak anlamında, telefon açmak. İngilizcenin böyle bir özelliği var çocuklar. Bir ismi fiilin olması gereken yere koyarsan o fiil olur. O isim neyle özdeşleşmişse onun fiili olur. Mesela I Google that. Ben onu Google'larım. Google neyle özdeşleşmiş? Bir şeyi internette aratmakla. O yüzden I Google that dediğinde ben onu internette aratırım anlamı çıktığı gibi. Burada da phone dediği zaman aslında aramak, telefon etmek anlamı çıkar. Yani bilmediğiniz bir yerde böyle fiil yerine isim konursa oradan çıkarın. You can make a complaint. Complaint. Bir şikayet yapabilirsin. About a product or report delivery problems. Bir ürün hakkında şikayette bulunabilirsin veya rapor edebilirsin, bildirebilirsin teslimat problemlerini. Bu 1 ile 2 uyumlu çocuklar. O yüzden 2'yi eleyelim. You can book. Sen ayırtabilirsin, rezerve edebilirsin. A flight ticket, bir uçuş bileti, or learn about the bill. Fatura hakkında bilgi edinebilirsin. Evet. Bu da onun bir purpose'ıdır, bir amacıdır. Müşteri hizmetlerini aramanın. You can watch videos. Video izleyebilirsin. Hayır, izleyemezsin. And post photos ve fotoğraflar gönderebilirsin. On social networking sites. Sosyal ağ sitelerine diyor. Bu işte odd. Uyumsuz yani. You can ask for a service. Bir servis için sorabilirsin. Yani bir servisi sorabilirsin. Or learn about. Bir şeyler hakkında daha fazla öğrenebilirsin. Evet. Modemi kuramıyorum diyorsun. Yardımcı oluyorlar. Bu da uyumludur. Cevap C şıkkıdır.
Choose the best option to fill in the blank. Evet, bu zor bir seçenektir. Çünkü en iyi seçeneği seç diyor. Yani birden fazla seçenek olabilir. Sen en iyisini seç diyor. Choose diyor. The best option. En iyi seçeneği. To fill, doldurmak için, in the blank. Boşluğu. Fill in the blank. Yani boşluğu doldurmak için. Hi Mark demiş, söylemiş boşluğu. No, not at all. Why? Hayır, pek de değil. Niçin? We are going to organize a meeting. Bir toplantı, buluşma organize ediyoruz. With our old classmates. Bizim, old burada eski demek, yaşlı değil. Bizim eski sınıf arkadaşlarımız ile. Fancy joining us? Eğlenceli, bize katılır mısın? That sounds great. Harika geliyor kulağa. I want to see them. Ben onları görmek istiyorum. I'll be there. Orada olacağım. Burada ne demiş olabilir? Hi Mark. Do you want to attend us? Bize katılmak ister misin? No, hayır. Hiç de değil, pek de değil. Niçin? Demez burada. Boş musun falan tarzı bir şey sormuştur. Bu olmaz. Are you busy on Friday evening? Bak bu olabilir. Cuma akşamı meşgul müsün? No, not at all. Why? Hayır, pek değil. Niye? Bak uyuyor, ne güzel uyudu. How about organizing a meeting with friends? No, not at all. Why? Bu olmaz. Would you like to meet with our classmates? Arkadaşlarımızla tanışmak ister misin? Orada da no falan demez. Aşağıda gördünüz yani that sounds great dedi. Bu da olmaz. Cevap zaten belliydi. B şıkkı. Şöyle 10. soru. Which picture shows the first step? İlk adımı gösteriyor diyor. Hangi resim? Bu kolay olacak. Yukarıya okuyacağız. İlk adım neyse onu hemen seçivereceğiz. First, ilk olarak melt the butter. Yağı erit diyor. D şıkkı, gördüğünüz gibi yağ eriyor. Hepinize başarılar çocuklar.